Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Geçtiğimiz günlerde ilginç sporlarla ilgili bir video yapmıştık. Bu onun devamı. Yine birbirinden acayip sporları listeliyoruz. İlk ilginç sporumuz bacak tekmeleme. İngiltere'de 17. yüzyıldan bu yana yapılıyor. Yaptığınız tek şey rakibinizin bacağına ayağınızla vurmak. Bacak derken ayakla diz arasındaki kısmı kastediyoruz. Yani kaval kemiğine çalışıyorsunuz. Çok acı veren bir bölge olduğu için başarıyı tekme atmaktan ziyade acıya dayanıklılık belirliyor. Sıradaki spor 70'li yıllarda İsveç'te başlamış. Tavşan zıplatma. 1994'te federasyonu da kurulan popüler bir spor. Tavşanlar mümkün olan en yüksek engelden atlamaya çalışıyor. Bugüne kadar kaydedilen en yüksek tavşan atlayışı 99,5 santimetre olarak gerçekleşmiş. İskandinav ülkelerinden çıkan bir başka spor da balon futbolu. Norveç kökenli sporda oyuncular büyük balonların içine girerek futbol oynuyor. 2011'de başlamasına rağmen kısa sürede popüler oldu. Hatta öyle ki birçok ülkede balon futbolu ligleri bile kuruldu. Sırada İskoçya'nın milli sporlarından biri var. Odun fırlatma. Sporcular İskoçlara özel eteklerle yarışıyor. Amaç odunu mümkün olan en uzak mesafeye fırlatmak. Oyunda kullanılan odunun boyu 6 metre. Ağırlığı ise 80 kilo. Dolayısıyla bu sporu yapmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Listemizdeki 5. enteresan spor ata karşı maraton. Adından da anlaşıldığı gibi sporcular atlara karşı yarışıyor. Koşulan mesafe ise 35 kilometre. 1980'den bu yana yapılan müsabakalarda yarışı iki kez insan kazanmış. İlki 2004'te, ikincisi 2007'de. Atı geçen ilk insanın derecesi 2 saat 5 dakika 19 saniye olarak gerçekleşmiş. Tuhaf sporların cenneti İngiltere'den bir sporla devam ediyoruz. Ayak parmağı güreşi. 1974'ten bu yana düzenli turnuvalar yapılıyor. Kuralları elle yapılan parmak güreşiyle aynı. Amacınız ayak baş parmağınızla rakibin ayak baş parmağını tuş etmek. 3 saniye tuttuğunuzda yenmiş sayılıyorsunuz. Yine İngiltere'deyiz. Bu seferki sporumuz peynir yuvarlama. Yarışmacılar yöreye özgü bir tekerlek peyniri yamaçtan aşağı yuvarlıyor. Bir süre sonra takılıp duracağı için yeniden yuvarlamak üzere siz de peşinden koşuyorsunuz. Yorumlarda sürekli nimetle oynanmaz diyen arkadaşlarımız bu sporun videolarını YouTube'da bulup altına nimet yuvarlanmaz yazabilir. Dünyadaki bir diğer ilginç spor da Amerika ve Kanada'da popüler olan çamur yarışı. Off-road sporlara benziyor ama bu bataklık gibi çamurun içine girip en kısa sürede kurtulma yarışması. Güçlendirilmiş arazi araçlarıyla yapılan yarışma televizyonlarda yayınlanacak kadar popüler. İlginç sporlar listesini ülkemizden bir sporla bitiriyoruz. Deve güreşi. Kökeni 19. yüzyıla dayanan deve güreşleri İzmir, Manisa, Aydın, Balıkesir, Çanakkale, Burdur, Antalya gibi şehirlerimizde düzenli olarak yapılıyor. Pek çok takipçisi var. Tıpkı yarış atları gibi özel bir şekilde yetiştirilen develer güreştiriliyor. İstatistiklere göre şu an Türkiye'de 2000 civarında güreşçi deve var. Sıra video önerisinde. Kardeş kanalımız Liste List tembellerle ilgili çok eğlenceli bir video yayınladı. İzlemek için lütfen tam şuraya tıklayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.